Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli müminler, Naziat suresinin son ayetlerine geldik tefsirde. Bugün de Abese suresine başlayacağız. Nasip olursa. Dışarıdaki kardeşlerimiz de haberi olsa da gelseler, tabi ders olduğunu bilmiyorlar muhtemelen. Ahmet Hocam, dışarıdaki kardeşlerimiz de gelseler, hani ders olduğunu bilmiyorlar muhtemelen.
Hemen açayım ben, dışarıda gidersiniz.
Tamam, tamam. Değerli kardeşlerim, Naziat suresinin son ayetlerinde Yüce Rabbimiz kıyametin kopuşunun sadece kendisi tarafından bilineceğini, ne bir peygamber tarafından ne de salih bir insan tarafından asla bilinemeyeceğini ifade ediyor. Bu ayet-i kerimeler şöyle: يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ اَيَّانَ مُرْسَاهَا. Ey Nebi, sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. ف۪يمَا أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا. Sen neredesin? Kıyamet saatini bilmek nerede? Sen kıyametin kopuşunu bilemezsin. Ne zaman vuku bulacağını bilemezsin. Çünkü Allahu Teala sana bunu bildirmemiştir. İlâ rabbike muntehaha. Kıyamet saatinin bilgisi sadece Allah'a aittir. Onun ne zaman vuku bulacağını, dünya aleminin ne zaman sona ereceğini, şu imtihan dünyasının imtihanının beşeriyet alemi için ne zaman sona ereceğini ancak ve ancak Yüce Allah bilebilir.
O yüzden sağdan soldan, Yahudilerden, Hristiyanlardan veya diğer Budistlerden, Hinduslardan, Şamanlardan, Zerdüştlerden vesaire bazı kahinlerin, müneccimlerin, astrologların vesaire vesaire insanların çıkıp da milenyumda kıyamet kopacak demeleri boş bir iddiadır ki kopmamıştır. Milenyum dedikleri 2000 yılı. Efendim şu gün kıyamet kopacak, bugün kıyamet kopacak, şu tarihte bu tarihte olacak şeklinde bütün bilgiler yanlış iddialardan ibarettir. Kıyametin kopuşunu ancak ve ancak Allah bilir. İnsanlar bunu bilemezler, peygamberler bunu bilemezler, salih insanlar bunu bilemezler. Allah'a yakıniyeti, yakınlığı ne derece olursa olsun hiçbir beşerin veya hiçbir cinnin bunu bilmesi mümkün değildir. Allah bu bilgiyi kendine saklamıştır. O yüzden o tür iddialara kulak vermemek lazım. Verilirse Kur'an'a aykırı bir işlem yapılmış olur. Veya hani bazen de deprem olacak diye söylentiler oluyor. Depremin de ne zaman olacağını Allah bilir. Alametler var mıdır? Bir takım alametlerden dolayı muhtemelen ileriki zamanlarda deprem olabilir demek doğru mudur? Elbette doğrudur. İleriki zamanlarda deprem olabilir. Alametler var, şu var, bu var vesaire. İnsan böyle bir şeyde, böyle bir iddiada bulunabilir. Muhtemel şey olarak söylenmiştir. Olabilir. Ama dese ki falan tarihte, falan saatte, falan günde deprem olacak dese bu yanlıştır. Bunu bilmesi mümkün görülmemektedir. Ha, ileride bir teknik gelişti, bir cihaz çıktı. Yerin altındaki hareketlerin tansiyonunu ölçecek bir cihaz çıktı. Ve oradaki bir takım veriler, bilgiler tamamen ispatlandı. Laboratuvar ortamında denendi ve her zaman aynı neticeyi verdiyse bu bilgi de artık Gayb bilgisi olmaktan çıkar. Allah demek ki bu bilgiyi de insanlara vermiştir o zaman. İnsanlar bulup, araştırıp bu bilgiye ulaşmışlardır. İnsanların ulaşabileceği bilgiler Allah'ın müsaade ettiği bilgilerdir. Allah'ın müsaade etmediği hiçbir bilgiye, hiçbir mekana, hiçbir katmana insanların ulaşması söz konusu değildir. O yüzden hocalarımız derler ki, efendim evvelden hocalar diyordu ki anne karnındaki çocuk erkek midir, dişi midir? Bunu Allah'tan başkası bilmez. Halbuki doktorlar şimdi biliyorlar. Hocalar yalan konuştu derler. Halbuki o zamanki ilme göre hocalar böyle bir yanlış tefsir yapmış olabilir. Bilinmeyeceğini düşünerek, ileride de bilinmez zannederek böyle bir tefsir, böyle bir açıklama yapmış olabilirler. Bu hocaların yanlışıdır. Halbuki Allah yıllar sonra insanların geliştirmiş olduğu, Allah'ın vermiş olduğu akıl ile, insanların geliştirmiş olduğu bir cihaz ile, biz bir X-ray cihazıyla efendim anne karnındaki bebeğin cinsiyetini gözlemleyebiliyorlar. Bu gaybi ilim olmaktan çıkmıştır. Yani önceden bu ilim de gaybiydi demek o zamanki şartlara göre doğrudur. Ama bu zamanda bu mümkün hale gelmiştir. Dolayısıyla Allah bu ilmi uzmanlarına, araştırmacılara vermiştir, müsaade etmiştir. Böyle bir cihazı geliştirmeye onları muktedir kılmıştır. Ve bu asırda bu da gaybi bir ilim olmaktan çıkmıştır. Ha ileride öyle bir cihaz geliştirilir, Allah ona da müsaade ederse, yer altı katmanlarının hareketleri izlenerek, oradaki yüklü enerjiler ölçülerek, bu düzeyde bu hareketlenme devam ettiği takdirde falan tarihte deprem olacaktır dense, bu da gaybi bir ilim olmaktan çıkmıştır.
Yani zamanına ve yerine göre gaybi olarak zannedilen, düşünülen bir ilim, zamanına göre ve yerine göre, gelişen olaylara göre, gelişen bilim ve teknolojiye göre gaybi bir ilim olmaktan çıkar. Yani bunun gaybi bir ilim olarak olmaktan çıkması da Allah'ın dilemesiyle olur. Allah dilemese o da olmaz. Örneğin hiç kimse ne zaman öleceğini bilmez, değil mi? Bu da gaybi bir ilimdir. Hiç bu Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Ama bazı kişiler var ki, bazı hastalıklı kişiler var ki Allah korusun, örneğin kanser hastalığı, değil mi? Vücuttaki, kandaki kanser hücrelerinin çoğalma enerjisi, çoğalma süreçleri laboratuvar ortamında incelenmek suretiyle şu şekilde bu çoğalma devam ederse bu hasta 2 ay içerisinde vefat eder bilgisini söylemek gaybi bir ilim değildir. Bu da Allah'ın vermiş olduğu imkanlar ile, akıl ile gözlemlenebilen, idrak edebilen olayların incelenmesi sonucunda ortaya çıkan bir ilim. Ve bunu da Allah müsaade etmiştir. Bu zamanda Allah bunu da müsaade etmiştir. İleride Allahu Teala daha nelere müsaade edecek onu bilmiyoruz. Yani bugün insanlık aleminin ulaşmış olduğu bilimde, tıpta, teknolojide, sanayide, her türlü alanda ulaşmış oldukları derece, seviye Allah'ın izin verdiği ölçülerde olmaktadır. Ve Allah'ın dilediği zaman diliminde meydana gelmektedir. Allah bu asırda böyle bir ilmin, böyle bir bilimin, böyle bir teknolojinin ortaya çıkmasına müsaade ettiği içindir bu gelişmeler. Eğer Allah müsaade etmese bunlar da olmaz. O yüzden biraz önce vermiş olduğum örnekte bir hastanın, kanser hastasının falan tarihte ölme durumunun çok yüksek oranda olduğunu söyleyen bir araştırmacı, bir uzman, bir doktor bu konuda gaybi bir iddiada bulunmuş sayılmaz. Hoca, doktor bey sen neden bahsediyorsun? Bu hastanın öleceğini Allah bilir demek orada yanlıştır. Allah bilir evet, ama Allah da Bilim sayesinde, insanlara vermiş olduğu ilim sayesinde, akıl sayesinde, insanlara vermiş olduğu idrak ve gözlem gücü, deney gücü sayesinde bu ilmi de insanlara kolay hale getirmiştir. Dolayısıyla o da Allah'ın izniyle olan bir bilgidir. Bunu da böyle bilmek lazım. Bu konuları, örnekleri çoğaltabiliriz. O yüzden bazı insanlar geçmişte hocaların ifade etmiş olduğu bazı şeylerin bugün geçersiz olduğunu ileri sürerek hocaların, alimlerin bu konuda ve daha birçok konuda yanılgı içerisinde olduklarını iddia etmeleri doğru değildir, yanlıştır. Hocalar, alimler sadece yaşamış oldukları asır içerisinde kendi ilim güçlerince, kendi akıllarının yettiği miktarda ayetlere, hadislere yorum getirmişlerdir, tefsir getirmişlerdir, şerh yapmışlardır. Bu onların ellerinde olan imkanların en iyisidir. İlla ki de bir hocanın, bir alimin vermiş olduğu fetvanın doğru olması gerekir diye bir şart yoktur. Yanlış da olabilir. Bir alimin, bir müfessirin, bir muhaddisin hadise getirmiş olduğu şerh, açıklama, tefsir İlla ki de %100 doğrudur diyemezsiniz. Hatalı da olabilir. Görmediği bir yer vardır, anlayamadığı bir bölüm vardır, anlayamadığı bir kelime vardır. Orada hata etmiştir. Geçmişte bir alim hadisin, ayetin, belirli bir ayetin veya belirli bir hadisin açıklanışıyla ilgili hatalı bir şey söylediyse onu takip eden talebeleri hocamız böyle demişti, biz de böyle diyoruz diyerek bazen olur ki 500 sene, 600 sene boyunca aynı yanlış kitaplarda sıralanmıştır, yazılmıştır. Olabilir. Basit şeylerdir bunlar yani. Dinin önemli konuları değildir. Ahkam, hükümlerle ilgili, haramlarla ilgili, helallerle ilgili konular değildir bunlar. Daha çok dinin ahlak, efendim, ibadet, Ve daha çok mübah konularıyla ilgili bir takım tartışmalar olabilir. Ama dinin hükümleriyle ilgili, aslıyla ilgili, şartlarıyla ilgili, esaslarıyla ilgili her şey açık ve net olarak Kur'an-ı Kerim'de anlatılmıştır. Hadis-i şeriflerde net ve açık olarak anlatılmıştır. Bu konuda herhangi bir tartışma yapılamaz. Herhangi bir efendim farklı görüş ileri sürülemez. Hükümler bellidir, haramlar bellidir, helaller bellidir. Değerli kardeşlerim, İnnemâ ente munziru men yakşâhâ ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz, ey Muhammed, sen kıyametin koptuğu saati bilemezsin, ancak sen kıyametin kopuşundan korkan, kıyametin hevlinden, azabından korkan, ürperen insanlar için bir uyarıcı olabilirsin. Vaktini bilmezsin ama kıyametin kopuşuyla ilgili o gün meydana gelecek o büyük olaylarla